Oğlum altı üstü bir adam bekliyoruz lan. Hadi. Aha geldi. Geldi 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 geldi. Geldi. Topla kardeşim benim yerime. Topla. Aynen paşam, orayı da al. Adam ayıktı bana valla. Selam arkadaşlar. Ben Sevusay. Bugün sizlere Rust'ta madencilik trap videosu çekeceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Nerede güzel olur, nerede güzel olur. Burada fazla kişi olmaz. Bak aha. Karakol yani. Temiz. Geleni olur, gideni çok olur. Ama orada da lootlanacak alan yok. Madencilik sahası, hurdalık. Fıstık gibi ya. Tamam. Tamam. Arkadaşlar SV 22 dakika önce falan wipe yedi. 133 kişi var. Yani bunu size göstermemin sebebi 5x SV. Maksat troll, maksat eğlence. Amaç zaten bu. Madencilik sahasını oraya attık. Yani maksat askerli üstlük var, hurdalık alan var, su arıtma. Yani millet çok gelir oraya. Hem loot toplamış olur hem de bize teslim etmiş olur. Yani herkes vergisini ödeyecek kardeşim. Oradan geçen herkesten vergi almak zorundayız biz. Geçen gün video çekek dedik. Arkadaş trap base yapak dedik. Trap base çalışmadı. Ana base'imizi patlattılar. Hiçbir iş anlamadım ben bu işte. Burada bir tane hayvancık var. Bunu da kesek de. Renk, renk, renk. Bize lazım olacak bu. Arkadaşlar SV triolu. Güzel bir SV. En azından hani kalabalık SV. Benim arayıp da bulamadığım SV'ler. Tabii ki size yani şöyle diyeyim, 60 kişilik SV'de de çıkartıp video çekmesini bilirim. Yani şu an 22 dakika olduğu için 133 kişi var. Bu akşam üstüne doğru, yani saat şu an 4.30. Saat 6-7'ye doğru bura 300 kişiden aşağı olmaz arkadaşlar. Gösteririm zaten video içinde de. Ha, ev atıyor.
Please, please, please.
Please, please, please. Kes. Thank you. Thank you very much. Too much. Abo, abo. I love you. I love you. Güzel. Şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Biz de şuraya bir 4 kare atak. Beğendiğimiz bir yere 4 kare vurak ya. Ne olacak? Para mı istiyorlar sanki adamdan aldığımız lootla?
Tamam. Tamamdır, kilidimizi taktık. Bura ikinci trap base yerimiz olsun ya. En azından şey olsun. Dursun yani. Metalimiz var mı? Var. Demir kapı basarız ya bir tane. O kadar da değil. Bir tane bas. Bir deriye dursun. Hemen. Burada ikinci. Oradan artık adamlar ezberleyecek bizim yerimizi. Buraya koyarız. Yedek olarak burada durur. Oo, çok iyi. Hızlı oldu. Güzel. Tamam, bitti burayla işimiz.
Evet arkadaşlar. Birinci evimizi karakol havaalanı arasındaki madencilik sahasının yanına atmış bulunmaktayız. İkinci evimizi ise hurdalık, su arıtma, artık araştırma üssünün ortasındaki madencilik sahasının yanına atmaya çalışacağız. Evi de burada. Tamam. Buraya doğru git kardeşim. Tamamdır.
Ana satayım, burada adam varmış. Orada da adam var. Karşımıza çıkan heli sayesinde ikinci eve atacağımız konuma hızlı bir şekilde gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, ikinci evimizi de sağ salim istediğimiz yere atmış bulunmaktayız.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi en tekleri de artık. Birinci katı çıkabilir miyiz?
Sunucu 5x olduğu için ben pek güvenemedim. Hani direkt evimi patlatmasınlar diye evi yükseltmek isteğinde bulundum. Bilmiyorum, içime doğdu. Öyle yapmak istedim. O yüzden evi büyüttükten sonra şimdi ihtiyacımız olan sadece pompalı tüfek bulmak. İlk açtığımız kutudan pompalı tüfeğimizi bulup direkt madencilik sahasına yerleşiyoruz arkadaşlar.
Var, ses var, geliyor. Geldi kankimin birisi. Şimdi topal diyor buraları. Bu öldü. Öldü. Ses var gibi. Var. Geldi bir daha. Bu da gitti.
Oh my god, man, you scared the shit out of me. Oh my god.
<laughs> Git adamı dedim korkutmayayım. Eritme yapsın öyle rahat, rahat öldüreyim. İbne döndü kafama vurdu. Selam var. Kankim. Kankim hoş geldin. Kankim bir şeyler buldu. Wow. Orada armut gibi durdu. Neyi durdu lan? Neye baktı acaba? Thank you for. Gelen olur mu? Orta ben gitmek. Birisi geldi atla. Bak. Eritme yapıyor. Ne? Ananı sikim dolu. Tamamdır, bu da merdivenli kalsın kardeşim. Bana Gidiyorum, geliyorum. 500 burada çıktı adamlar.
Adventure. Time for your next adventure. Time for your next adventure.
Hey hey. 12. <laughs> Bir adam daha geldi. Rover buldu. Öl lan. Öl lan. Niye bak ya. Ölmedi gitti bir türlü. Ölse bir dert, ölmezse ayrı bir dert. Oğlum altı üstü bir adam bekliyoruz lan. Hadi. Aha geldi. Geldi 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 geldi. Geldi. Topla kardeşim benim yerime. Topla. Aynen paşam, orayı da al. Adam ayıktı bana ama. Ev nerede?
Şöyle MP5'i alalım. Şöyle pezevengi vuralım yani. Hak etti bu. Wow, AK AK sever. Geldi kurbanımız, geldi kurbanımız. İki kişi birden. Thank you. Thank you so much.
Yeah, I got what grand on my dummy up buckle. Who caught a million, my go yard duffel. I went the gang, so you still got a shuffle. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by four. 'Cause I get me some head, she been that shit over.